Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasından herkese merhaba. Sizlerle bugün armut reçeli tarifimi paylaşacağım. Olabildiğince sert, olgunlaşmamış armutları tercih ediyoruz. İlk önce kabuklarını doğruyoruz. İkiye ayırarak çekirdeklerini çıkartıyoruz ve küp küp doğrayarak tenceremize alıyoruz. Muhakkak sert armutları tercih edin. Piştikçe dağılma ihtimali daha az olacaktır. Oldukça basit ve pratik bir tarif. Armutlarımı bu şekilde değerlendiriyorum. Evde yenmediği için. Tüm armutlarımı doğradıktan sonra üzerine şekerimi ilave ediyorum. Malzemeler kısmı bu videonun altında yer alacaktır. Oradan da göz atabilirsiniz. Ağzını kapatarak bir gece bekletiyoruz. Bir gece beklettikten sonra tamamen bu şekilde sulanacaktır. İçerisine birkaç tane karanfil, bir adet çubuk tarçın ilave ediyoruz. Ve ilk önce harlı ateşte kaynadıktan sonra ise kısık ateşe alarak ara ara karıştırarak kırk beş dakika kadar pişiriyoruz. Ara ara sert olmayacak şekilde çubuk tarçınımı çıkardım. Yeteri kadar lezzetini saldı. Karanfillerimi çıkartmıyorum. kırk beş dakika sonra hemen tüketeceğimiz için limon suyu sıkmadım. Ama eğer ki hemen tüketmeyecekseniz muhakkak bir yemek kaşığı kadar limon suyunu ekleyiniz. Limon suyunu ekledikten sonra bir beş dakika daha kaynatarak kavanozlarımıza koyup ters çevirip oda sıcaklığına gelene kadar beklettikten sonra buzdolabına kaldırabilirsiniz. Ben hemen tüketeceğim için normal kaplarımı aldım. Armut reçeli tarifim bu şekildeydi. Eğer ki videomun sonuna kadar izlediyseniz beğenip kanalıma abone değilseniz de abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.